Onun elini, onu benim gibi sevme, sevme.
Efendim günaydın.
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 Nedir bu enerji?
Vallahi bu enerji var ya, 20 yıldır, 25 yıldır var. Her gün geliyoruz. Yaz kış demiyoruz. Karda da geliyoruz. Bütün arkadaşlarımız her zaman burada. Gerçekten harika. Şahane.
Efendim şu an üşümüyor musun?
Şu an üşümüyoruz. Harika bir hava. İnşallah birazdan.
Yani fırtına var, yağmur var.
Fark etmiyor. Kar olsun, biz gene buradayız.
Evet, şu an bir kilometre yüzmeye gidiyoruz şu an.
Her sabah buradayız. Saat 8'de. Evet inşallah.
Bizim en sevdiğimiz havalar bunlar. Yazın herkes yapabiliyor ama önemli olan kışın yapabilmek. Biz
Sağlığınıza bir etki etmiyor mu?
Hiç
yok canım, biz alışmışız, bu suda şifa var. Elhamdülillah hiç hasta olmuyoruz.
20 yıldır her sabah.
Hiç hasta olmayız biz.
Evet, çekiyor mu?
Bugün akıntı yok.
1 kilometre mi yüzdünüz şimdi?
Evet. 1 kilometre. Bugün akıntı yoktu. Bir yarım saatten fazla sürdü galiba. Yarım saattir sudayız.
Nasılsınız şu an?
Çok güzel.
Herhangi bir üşüme.
Yok, hiçbir şey yok.
Biz burada sizi beklerken üşüdük.
Bir daha yüzeriz ama akıntı yok. Yani o kadar yani.
Akıntı sıfır.
Akıntı sıfırdı bugün.
Sıfır akıntı.
Şimdi siz her hava şartında geliyor musunuz?
Evet, her hava şartında buradayız.
Her sabah buradayız.
35 dakikadır sudayız. Oradan atladık 1 kilometre, 35 dakikada çıktık.
Aynen.
Çok soğuk. Ben sizi beklerken üşüdüm.
Şu anda sıcak bize. Su çok güzel. Yalnız biz bunu kimseye tavsiye etmiyoruz. Biz vücudumuza alışkın olduğu için biz dayanıyoruz.
Aynen.
Normal bir insan atlayıp dayanamaz bu suya.
Evet.
O yüzden...
Şemsiye tutmanız peki.
Abi ıslanmasınlar ya.
Allah!
Yazık günah ya.
<laughs>
Tutma benim gibi onun elini, onu benim gibi sevme, sevme.
Allah Allah.
Ben kimseyi sevmedim senin gibi, sen de benim gibi sevme, sevme.
Yürü be Canti Baba.
Sen de benim gibi sevme, sevme.
Allah Allah!
Ağzınıza sağlık.
Hoşçakalın Sarayburnu'ndan tüm
Hoşça kalın.
Evet.
dostlar.